Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Şarkıcı Barış Baktaş, yakın zamanda verdiği bir röportajda yüreğini açtı ve şunları söyledi. Yağmur Yüksel ile olan ilişkisine dair en derin duygularını, partneri ve gelecekteki annesi. Onun çocuğu. Konuşma sırasında Barış, Yağmur'un öneminden bahsederken duygulanmadan edemedi. Hayatında nasıl temel bir parça haline geldiğini anlatıyor. Yağmur benim için her şey. O sadece sevdiğim kadın değil, aynı zamanda bana aşık olmayı öğreten kişi. Barış, hayatı farklı bir şekilde görüyorum, daha sevgi ve umut dolu, diye itiraf etti. Yüzünde samimi bir gülümseme. Bu sözler derin hayranlığı ve sevgiyi yansıtıyor. Eşinize karşı neler hissettiğinizi ve bunun o zamandan beri kişisel ve profesyonel hayatınızı nasıl etkilediğini ortaya koyun. İlişkinize başladınız. Kırılmaz bir aşk. İlişkilerinin başından beri çiftin çok gizli davrandığı görülüyor. Özel hayatlarını medya ilgisinden uzak tutuyorlar. Ancak Barış, ifade etmekten çekinmedi. Duygularını tüm samimiyetiyle dile getirdi. Hayatımı onsuz hayal etmem imkansız. Yağmur. O sadece partnerim olarak değil, aynı zamanda en iyi, en güvendiğim dostum olarak her an yanımdaydı. O benim ortağım ve birlikte geçirdiğimiz her ana minnettarım. Barış, Yağmur'a olan aşkının sarsılmaz olduğunu açıkça dile getirdi. İkisi arasındaki bağ, Barış'ın her kelimesinde açıkça görülüyor. Yağmur'da en çok takdir ettiği şey dürüstlüğü ve kendisine koşulsuz destek olmasıdır. İyi zamanlar ve kötü zamanlar. O, olağanüstü bir insan, çok nazik ve pozitif enerji dolu. Eğer bir şeyden şüphe edersem, o her zaman bana güç ve güven vermek için oradadır diye ekledi. Bebeğin gelişi, sevgi dolu yeni bir bölüm. Yağmur Yüksel'in geçtiğimiz günlerde yaptığı hamilelik duyurusu çifti oldukça duygulandırdı. Ve onların takipçileri. İlk çocuklarını bekledikleri haberiyle Barış Baktaş. Her zamankinden daha mutluyum. Röportaj sırasında Barış, Türkiye'ye gelişinden bahsetmeden edemedi. Bebeği onun hayatında bir önce olacak. Ebeveynliğin zorlu bir süreç olacağını biliyoruz. Ama aynı zamanda bir lütuf. Gelecek olan her şey için heyecanlıyım. Çünkü Yağmur'un harika bir anne olacağını biliyorum. Ailemizin büyümesini sabırsızlıkla bekliyorum.
Barış sevgi dolu bir bakışla konuştu. Barış'ın babalık konusundaki mutluluğu, Yağmur'a olan hayranlığı, onun hamile olduğu haberiyle daha da artmıştır. Ömür boyu bir bağlılık. Barış Baktaş, röportajın sonunda şunları yineledi. Yağmursuz hayatını düşünemediğini söyledi. Ona, ailemize ve kendime bağlıyım. Her şeyi birlikte inşa ediyoruz. Yağmur benim her şeyim ve onu asla bırakmayacağım. Bir şey yok. Barış, Yağmur'a olan aşkının sonsuz olduğunu ve kendisinin de aynı şey.